Için, zincirleri kırmak ve kölelere özgürlük demek için.
Bu yıl bir Mayıs alanlarında farklı bir ses, farklı sloganlar olacak. Taksim Meydanı'na ayetlerle, hadislerle süslenen söylemleriyle antikapitalist Müslüman gençler inecek.
Ben zaten İslam'ın emek, adalet ve özgürlük mücadelesi olduğuna inanıyorum.
Firavunlara, Karunlara, Hamanlara, tağutlara, kula kulluğa ve köleliğe geçit vermemek için.
İnsani olan her şey zaten doğal olarak İslamidir.
Kendilerine antikapitalist Müslümanlar adını veren grup bu yıl bir ilke imza atıyor. İlahiyatçı yazar İhsan Eliaçık'ın öncülüğünde camiden bir Mayıs alanına gidiyor.
Dinin böyle bir yüzü de olduğunu, yani İslam'ın devrimci bir yüzü, vicdani olduğunu da oradaki insanlara göstermek istiyoruz.
Adalet, özgürlük ve eşitlik demek için, işçinin, emekçinin, işsizin, yoksulun ve mahrumun hakkı için.
İnternet üzerinden organize olan gençler bir Mayıs günü önce Fatih Camii'nde ölen işçiler için gıyabi cenaze namazı kılacaklar. Sonra kapitalizmle mücadele kortejiyle birlikte Taksim'e yürüyecekler.
Peygamberin ilk çağında yanında ezilenler vardı. Ee, onunla birlikte ezilenler yürüdü. Bugün ezilenler yine yürüyecek ve bizlerin de onların yanında olması gerektiğini düşünüyorum.
Muhafazakar Fatih'le işçilerin simge yeri Taksim arasında bir köprü kurmak isteyen grup, antikapitalist İslami söylemleriyle işçilerin yanında yer alacak.
Yaratanın bizlere emanet ettiği ancak kapitalizmi yok etmek üzere olduğu dünyamıza sahip çıkmak.
Peygamberlerin mesajı da, önderlerin mesajı da barış ve eşitlik mücadelesiydi.
Kur'an'da Necm suresi otuz dokuzuncu ayette e, insan için emeğinden başkası yoktur diye bir ayet var.
Antikapitalist Müslüman gençlerin sloganları ve sözleri ise ayetle hadisleri referans alıyor. Onlara göre insani olan her şey İslamidir.
Dolayısıyla bir Mayıs'ta emeğin, adaletin, özgürlüğün sesi yükseltiliyorsa burada insani bir dava vardır. Dolayısıyla İslami bir dava vardır.
İnsani olan her şey İslam'dır.
Bu yıl İşçi Emekçi Bayramı'na mülk Allah'ındır sözleriyle damga vurmaya hazırlanan antikapitalist Müslüman gençler sadece Kur'an-ı Kerim'den değil, Tevrat ve İncil'den de işçi mücadelesini anlatan alıntılar yapacak.
Hrantlar, Uludereliler, Roboskililer, ölüm değil çözüm demek ve barışa ses vermek için.
Hayatın içinden haberlerle devam ediyoruz bülten.
Barış ve eşitlik mücadelesiydi.
Kur'an'da Necm suresi otuz dokuzuncu ayette e, insan için emeğinden başkası yoktur diye bir ayet var.
Antikapitalist Müslüman gençlerin sloganları ve sözleri ise ayetle hadisleri referans alıyor. Onlara göre insani olan her şey İslamidir.
Dolayısıyla bir Mayıs'ta emeğin, adaletin, özgürlüğün sesi yükseltiliyorsa burada insani bir dava vardır. Dolayısıyla İslami bir dava vardır.
İnsani olan her şey İslam'dır.
Bu yıl İşçi Emekçi Bayramı'na mülk Allah'ındır sözleriyle damga vurmaya hazırlanan antikapitalist Müslüman gençler sadece Kur'an-ı Kerim'den değil, Tevrat ve İncil'den de işçi mücadelesini anlatan alıntılar yapacak.
Hrantlar, Uludereliler, Roboskililer ölüm değil çözüm demek ve barışa ses vermek için.
Bir Mayıs İşçinin emekçinin bayramı.